Olmayacağına güvenerek saçlarımı sarı yapıyoruz. Ay, hayır, kaşlarımı sarı yapıyoruz. Anladınız mı? <laughs> Olmayacak. Bir fırçam bile yok. Kulak çubuğuyla karıştıracağım. Hazır mısınız? Başka da önemli bir şey yok. Atalım. Tamamen göz kararı yapacağız. Hazırlıklıyım bu arada. Bence bu kadar yeterli. Ne koyduğumu da bilmiyorum bu arada. Oksidanmış. Sonra... Aa, bir dakika. Numarasını kontrol edelim. 10'a 1. Bu da 10'a 1. Tamam. Yani içinden çok farklı bir renk de çıkabilirdi. İşte o zaman ayvayı yemiştik. Bundan ne kadar koyacağım hiçbir fikrim yok. Bence bundan daha fazla koyalım. Yani benim bu kadar kaşım da yok. Hani şu boyayı komple bitirecek bir kaşım da yok. Niye bu kadar koyduysam. Ona da güveniyorum bir yandan. Kaşım yok sonuçta. Ne olabilir ki en fazla? Karıştıralım. Çok heyecanlıyım. Ailemden... Oh, çok güzel koktu. Ailemden kaşlarımı sarıya boyayacağımdan kimsenin haberi yok. Allah. Çok heyecanlı. Tamam Serra, sür yani, abartma. Olmayacağını düşünüyorum. Olabilir ama niye sürekli olmayacağım diyorum. Yani olabilir. Yapmıyorum. Oh, o neydi be? <laughs> Evde mor şampuanımız vardı. Umarım atmamışızdır. Ay. Üstüm. Zaten burada hiç kaşım yok. Burayı rahatça silebilirim. Artık resmi olarak kaşım yok yani. Çok güzel. Ama bu arada görüyor musunuz? Ne olur ne olmaz diye kahverengi bir kaş boyası da aldım. İnşallah kullanmam. 17.00. Kaçta silmem lazım acaba?